Buyurun müdür beyciğim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Al çocuğum, buyur evladım. Afiyet olsun. Buyurun efendim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Almaz mısınız? Al canım.
Ben istemem, misafirlere ver. Ayıp olmaz.
İç bir tane canım.
Olmaz canım, sonra alırım ben.
Bundan buyurun.
Misafirlere ver kızım, sonra alırım.
Buyurun nineciğim.
Teşekkür ederim.
Sen de al yavrum.
Sağ olun.
Canım buyur çocuğum.
Buyurun. Sana bir yardımcı gerekirdi Meryem Hanım. Yardımcısız da olmaz ki.
Al çocuğum. Hadi evladım iç, hadi. Ee, teşekkür Amanın da pek de mahcuptur. <laughs> Hadi gel. Halil eniştemle kardeşi yok mu abla? Al, tut şunu. Aa, ev çökmese bari.
Çökmez, çökmez.
Abi bu ev dayanır, yıkılmaz değil mi? Yıkılmaz, yıkılmaz. Bu ev bizim sülaleye elli yıl dayanmış. Hadi yukarı çıkalım. Hadi, hadi. Ali sen de gel.
Ay geldiler abla.
Hayda! Otur. Yoruldun değil mi?
Olsun, oğlumuz için. <laughs> Ay. Baksana.
Meryem Hanım'a işaret et de yüzükler takılsın. Hı?
Meryem Hanım.
Meryem Hanım.
Hı?
Ha? Yüzükler. Yüzük, yüzük.
Ha, aa, tabii tabii. Şey, yüzükler takılsın artık diyor.
He. İyi.
Müdür beye söyleyiver.
Ha, peki. Müdür bey! Müdür bey!
Hı?
Yüzük.
Ha.
Kesin, kesin şu.
Sevgili arkadaşlarım, bir dakika. Bu mutlu anı kutlamak için hanım kızımızı ve yüzükleri rica ediyorum.
İki yıldır yanımda çalışan bu dürüst, karakter sahibi tahsilat memurumun nişan yüzüğünü takmaktan sonsuz onur ve kıvanç duyuyorum. Makası verin.
Yavrum, yavrum.
Hı? Ha. Bir dakika, bir dakika. Kızıma erkek tarafına gitmenin ilk adımının hediyesi olarak otuz bin lira takıyorum.
Aa, aferin buna, vallahi.
Şişt, Meryem Hanım, sizi bekliyoruz.
Ne var? Niye?
E, oğlan tarafı kız tarafından üç misli fazla takarmış. Bilmiyor musunuz, adetmiş.
Hı?
Hadi git odadan getir bari.
Müsaadenizle yavrum. Hı. Ah.
Tamam mı?
Doksan bin.
İyi.
Hı. Hı.
Gelinimize takılanın üç misli.
Eh.
Al bakayım evladım. Al evladım.
Ya. <laughs> Doksan bin. Bravo. <laughs>